İnsan değilim ben, dinamitim. Bütün bunlara karşın din kurucularını andırır bir yanım yok. Dinler ayak takımı işidir. Dindar birine dokununca ardından ellerimi yıkamam gerekir. on dokuzuncu yüzyılın en etkili ve belki de en aykırı filozofu olan Nietzsche'nin bu sözünü okumak isterseniz Ecce Homo adlı eserinin birinci bölümünün ilk paragrafına bakabilirsiniz. Biz onu tartışmalı felsefesi ve ilginç hayat öyküsüyle tanıyoruz. O hiç şüphesiz ki dünya üzerinden kolay kolay silinmeyecek izler bırakmayı başaran çok az filozoftan birisi. En önemli özelliğinden biri de dindar bir ailede büyüyüp dinlerden nefret etmesidir. Özellikle Hristiyanlıktan adeta midesi bulanır. Tragedyanın Doğuşu kitabında Hristiyanlık başından beri özünde ve temelinde yaşamın yaşamdan duyduğu tiksinti ve bıkkınlıktı demişti. Tabi bu nefretin ardında kendince haklı nedenleri vardı filozofun. İşte bu videoda onun neden dinlerden ve özellikle Hristiyanlıktan nefret ettiğini anlatmaya çalışacağım. Nietzsche'nin en çarpıcı ve belki de en çok tartışılan ifadelerinden birisi şüphesiz ki Tanrı öldü sözüdür. İlk bakışta paradoksal gibi görünen bu ifade aslında Nietzsche'nin din ve modernite arasındaki ilişkiye dair keskin bir eleştirisidir. Nietzsche burada tam olarak neyi kastediyordu ve dinin kendisi nasıl olur da Tanrı'yı öldürebilirdi? Öncelikle belirtmek gerekir ki Nietzsche'nin Tanrı öldü ifadesi teolojik bir açıklama değil, sosyolojik ve kültürel bir tespittir. Ona göre modern çağda bilimsel gelişmelerle ortaya çıkan rasyonalizm ve sekülerleşme gibi faktörler, dogmalarla dolu dini inançların ve Tanrı fikrinin temelini sarsmıştır. İnsanlık artık evreni ve kendi varlığını dinin dogmalarıyla açıklamak yerine akıl ve bilim yoluyla anlatmaya çalışmaktadır. Doğal olarak bu durum Tanrı'ya olan inancın giderek anlamını yitirmesine yol açmıştır. Nietzsche, Şen Bilim adlı eserinde bu durumu şu ünlü pasajda dile getirir. Tanrı öldü. Tanrı'dan geriye bir ölü kaldı ve onu biz öldürdük. Kendimizi nasıl avutacağız biz katillerin katilleri? Neydi bıçaklarımızın altında ölümüne kan döken, dünyanın sahip olmuş olduğu bu en kutsal ve en kudretli şey? Bu kanı kim silecek üzerimizden? Kendimizi temizlememiz için hangi su var? Hangi kefaret bayramlarını, hangi kutsal oyunları icat etmemiz gerekecek? Fazla büyük değil mi bize bu amelin yüceliği? Sırf ona layık görünmek için bizim de Tanrı olmamız gerekmez mi? Tarihin en etkileyici alıntılarından biri olan bu pasajda Nietzsche, Tanrı inancının kaybıyla ortaya çıkan derin boşluğu ve sorumluluğu hatırlatır. Fakat daha da kışkırtıcı olan nokta Nietzsche'nin dinin de kendisinin bu Tanrı'nın ölümü sürecinde önemli bir rol oynadığını ima etmesidir. Zira Nietzsche'ye göre özellikle Hristiyanlık içinde barındırdığı ahlaki değerler yüzünden kendi kuyusunu kazmıştır.
Hristiyan ahlakının vurguladığı dürüstlük, doğruluk ve sorgulama gibi değerler zamanla dini dogmaların ve mucizevi anlatıların sorgulanmasına yol açmış ve böylece dini inancın zayıflamasına katkıda bulunmuştur. Ahlakın Soykütüğü Üzerine adlı eserinde bu konuya dolaylı olarak değinirken şöyle bir soru sorar. Gerçekten de bu Tanrı'nın iradesi denen şey her zaman ve her yerde aslında insanın iradesi değil midir? Bu soru Nietzsche'nin dini otoritenin ve Tanrı'nın iradesi olarak sunulan öğretilerin aslında insan ürünü olabileceğine dair şüphesini ortaya koyar. Acaba din, kendi mutlakiyetçi iddiaları ve değişmez dogmalarıyla modern insanın eleştirel aklına ve bilimsel düşüncesine ters düşerek kendi inandırıcılığını yitirmiş midir diye sorgular. Nietzsche'ye göre Tanrı'nın ölümü bir yandan insanlığı nihilizm tehlikesiyle yüzleştirirken diğer yandan kendi değerlerini yaratma ve kaderini belirleme imkanı sunar. Dini otoritenin ve metafiziksel tesellinin ortadan kalkmasıyla birlikte insanlık kendi ayakları üzerinde durma ve kendi anlamını yaratma fırsatına erişmiştir. Öyleyse sormak gerekir. Din, sunduğu kesin cevaplarla ve mutlak doğrularla aslında insanlığın kendi aklını ve özgür iradesini kullanmasının önünde bir engel mi teşkil etmiştir? Ve bu engelin ortadan kalkmasıyla bizler gerçekten daha özgür ve yaratıcı bir geleceğe ulaşabilir miyiz? İşte Nietzsche'nin Tanrı öldü ifadesi böylesine derin ve kışkırtıcı soruları zihnimize kazımayı başarmıştır. Nietzsche dinin kökeninde ilahi bir vahiy veya aşkın bir gerçeklik bulunmadığını, aksine onun tamamen insan zihninin uydurduğu hayali bir ürün olduğunu düşünür. Filozofa göre din, insanın temel psikolojik ihtiyaçlarına, korkularına ve arzularına yanıt olarak ortaya çıkmıştır. Ölüm korkusu, varoluşsal anlam arayışı ve adaletsizlik karşısında duyulan çaresizlik gibi deneyimler, dinin doğuşunda ve yaygınlaşmasında belirleyici rol oynamıştır. İnsan, bilinmeyene duyduğu merakı ve kontrol edemediği olaylar karşısındaki acizliğini, tanrısal figürler veya metafiziksel masallar yaratarak gidermeye çalışmıştır. Şen Bilim adlı eserinde Nietzsche bu durumu ironik bir dille şöyle ifade eder. Tanrı'ya olan inançlarını ne kadar az kanıtlayabilirlerse ona o kadar çok inanmak isterler. Burada Nietzsche dinin inancın rasyonellikle uzaktan yakından ilgili olmadığını, aslında bir tür inatçı arzuyla veya psikolojik bir ihtiyaçla yaşamakta olduğunu belirtir. Ona göre din kanıtlanmaktan çok inanılmak istenen bir teselli mekanizmasıdır ve insan kendi yarattığı bu hayali yapılarla kendisini kandırmaktadır. Nietzsche dini metinlerde anlatılan doğaüstü olayları şüpheci bir gözle değerlendirmiş, dinin gerçeklikle hiçbir bağlantısı olmayan hayali bir anlatı olduğunu belirtmiştir. Ona göre insan kendi yarattığı tanrılara atfettiği büyük güçle aslında kendi çaresizliğinin üstesinden gelmeye çalışmıştır. Deccal adlı eserinde Nietzsche daha da ileriye giderek şöyle söyler.
Hristiyanlık bütün bir metafizik, bütün bir doğa, bütün bir psikoloji, bütün bir dünya yorumudur. Tamamen hayali bir yorum. Bu çarpıcı ifadeyle Nietzsche, Hristiyanlığın ve dolayısıyla diğer dinlerin de evreni, insanı ve ahlakı açıklama iddiasında bulunurken aslında tamamen hayali bir çerçeve sunduğunu savunur. Filozof yine Deccal kitabında şöyle söyler. Ne ahlak ne din Hristiyanlık içindeki biçimleriyle gerçekliğin herhangi bir noktasıyla ilintilidir. Bir sürü hayali neden, bir sürü hayali etki, hayali varlıklar arasında bir alışveriş, hayali bir doğa bilim, hayali bir psikoloji, hayali bir ereksellik. Bu saf uydurmalar dünyasıyla düşler dünyası arasında birincisinin aleyhine dağlar kadar fark vardır. Düşler dünyası gerçekliği tersinden de olsa yansıtır. Oysa bu kurgular dünyası gerçekliği sahteleştirir, değersizleştirir, değiller. Din bu kadarıyla da sınırlı kalmaz. Filozofa göre o, insanların psikolojik ihtiyaçlarını karşıladığı gibi toplumsal düzeni sağlamak ve iktidarların her türlü ahlaksızlığını meşrulaştırmak için de araçtır. Özellikle organize dinler sundukları ahlaki kurallar ve otorite figürleriyle kitleleri kontrol altında tutmayı ve sosyal hiyerarşiyi aynı düzenle sürdürmeyi amaçlamışlardır. Anlayacağınız Nietzsche, dinin temelinde ne ilahi bir gerçeklik ne de nesnel bir amaç bulur. Ona göre din, insanın kendi korkularından ve hayal gücünden doğmuş, zamanla toplumsal ve siyasi amaçlar için kullanışlı hale gelmiştir. Nietzsche'nin din nefretinin en önemli temel taşlarından biri de dinin insanlığın en yüce potansiyeline ulaşmasının ve onun idealize ettiği üst insan figürünün ortaya çıkmasının önünde ciddi bir engel olduğudur. Nietzsche'ye göre din, insanı bu dünyaya ait olmaktan ziyade hayali bir öteki dünyaya, metafizik bir teselliye yönlendirerek gerçek potansiyelinden uzaklaştırır. Sürekli olarak günah, ceza ve ödül gibi kavramlarla insanı kontrol altında tutan dini öğretiler, bireyin kendi gücüne ve yeteneklerine olan inancını sarsar. İnsan bu dünyada aktif bir rol almak ve kendi kaderini çizmek yerine ilahi bir iradeye boyun eğmeye ve pasif bir bekleyişe itilir. İnsanca Pek İnsanca adlı eserinde Nietzsche bu durumu şöyle ifade eder. İnsanlığın büyük çoğunluğu kendi kendini aşma ve mükemmelleşme arzusundan yoksundur. Onlar kendi kendilerinden hoşlanırlar ve başkalarının da onlardan hoşlanmasını isterler. Bu alıntı insanların kendini geliştirmek yerine konfor alanında kalma eğiliminde olduğunu gösterir. Din de bu konfor alanını meşrulaştırarak insanları mevcut hallerinden memnun olmaya ve daha fazlasını aramaktan vazgeçmeye yöneltir. İnsanı kendi sınırlarını zorlamaktan alıkoyan din, yeni şeyler keşfetmeyi ve kendini sürekli olarak aşma dürtüsünü köreltmektedir. Nietzsche'nin felsefesinin zirvesinde yer alan üst insan ideali ise tam da bu sınırlamaların ötesine geçmiş, Kendi değerlerini yaratan güçlü ve bağımsız bireyi temsil eder. Nietzsche, böyle buyurdu Zerdüşt kitabında üst insanı şöyle tarif eder. İnsan bir iptir. Hayvanla üst insan arasına gerilmiş bir iptir. Uçurumun üzerinde bir ip. İnsanda büyük olan onun bir köprü ve bir erek olmasıdır. Sevilmeye değer olan onun bir geçiş ve bir batış olmasıdır. Bu metaforik anlatımda filozof insanın bir geçiş evresi olduğunu ve amacının üst insana doğru ilerlemek olduğunu vurgular. Fakat din ona göre bu ilerleyişi engelleyen bir ağırlık ve hatta bir prangadır. Dini inançlar bireyi geleneksel ahlakın ve dogmaların zincirleriyle bağlayarak özgürleşmesini ve kendi potansiyelini tam olarak ortaya koymasını zorlaştırır. Bundan dolayı Nietzsche'ye göre insanlığın yücelmesinin tek şartı dini dogmalardan kurtulmasıdır. Üst insan işte bu özgürleşmiş ve kendi kendini aşmış bir insanın en önemli temsilidir. Ama din sunduğu hazır cevaplar ve kendince getirdiği kesin doğrularla bu ideallerin önünde aşılmaz bir bariyer oluşturur. Nietzsche'nin dinlere yönelik en çarpıcı eleştirilerinden biri özellikle Hristiyanlık üzerinden geliştirdiği köle ahlakıdır. Ona göre Hristiyanlık, güçsüzlerin ve ezilenlerin geliştirdiği bir ahlak sistemidir ve temelinde zayıflık, alçak gönüllülük, merhamet ve özveri gibi işe yaramaz değerler vardır. Nietzsche bu değerleri güçlü ve bağımsız bireylerin doğal eğilimleri olan güç istenci ve kendini gerçekleştirme arayışının önünde bir engel olarak görür. Filozof, Ahlakın Soykütüğü Üzerine kitabında şöyle söyler. Güçlü olan kendine iyi derdi. Köle ise bu iyiyi kötü olarak adlandırarak intikamını aldı. Nietzsche, köle ahlakının aslında bir tür tepki olduğunu, güçlülerin benimsediği efendi ahlakına karşı bir başkaldırı olarak ortaya çıktığını belirtmişti. Efendi ahlakı Nietzsche'ye göre soylu, gururlu, kendi değerini yaratan ve yaşamı olduğu gibi benimseyen bir ahlak anlayışıydı. Bundan rahatsızlık duyanlar, yani köle ahlakına sahip olanlar kendi zayıflığını erdem saymıştı. Halbuki bunların hepsi Nietzsche için kepazelikti. Örneğin köle ahlakına sahip olan bu insanlar yoksulluğu manevi zenginlik, itaat etmeyi alçak gönüllülük, acı çekmeyi ise arınma olarak gösterdi. Nietzsche bu durumun güçlü ve yetenekli bireylerin kendilerini geliştirmelerini ve potansiyellerini tam olarak gerçekleştirmelerini engellediğini savundu. Böyle buyurdu Zerdüşt kitabında şöyle söyledi. Sizler sabırlısınız. Sizler her şeye katlanırsınız. Sizler yeterince alçak gönüllüsünüz. Böylece sizler sürüye güven veriyorsunuz. Nietzsche köle ahlakının bireyselliği ve özgünlüğü bastırdığını, İnsanları tek bir tipte sürü haline getirdiğini vurguladı. Ona göre gerçek erdem, bireyin kendi gücünü keşfetmesi, kendi değerlerini yaratması ve yaşamı tüm zorluklarıyla birlikte benimsemesiydi. İşte bu yüzden Nietzsche'ye göre din, insanları kendi güçlerinden ve potansiyellerinden uzaklaştıran, onları zayıf ve bağımlı hale getiren köleye dönüştürdü. Filozof Deccal kitabında şöyle dile getirdi. Hristiyanlık bütün zayıfların, düşkünlerin, nasibi kıtların yanını tutmuş, güçlü yaşamın ayakta duruş koşullarının çelişiğinden bir ideal çıkarmıştır. Tinselliğin en üst değerlerinin günahkarlık, sapıklık, ayartılma olarak duyulmalarını öğreterek tinsel bakımdan güçlü doğalların bile akıllarını yozlaştırmıştır. Nietzsche'nin dinlere duyduğu derin nefretin en önemli nedeni buydu. Çünkü ona göre gerçek insanlık bu türden sınırlayıcı ahlaki sistemlerin ötesine geçerek kendi değerini yaratabilen üst insan ile var olacaktı. Nietzsche dinlere karşı böylesine keskin ve acımasız bir tutum sergilemesine rağmen aslında dindar bir ailede büyümüştü. Babasının bir Lutheran papazı olması onun ilk dini eğitimini almasını sağlamış, hatta kendisi de gençlik yıllarında dindar bir öğrenci olarak tanınmıştı. Fakat zamanla derinleşen felsefi düşünceleriyle, okuduğu kitaplardan aldığı ilhamla ve tecrübe ettiği deneyimlerle içinde doğduğu inanç sisteminden tamamen uzaklaşmış ve Hristiyanlığa karşı acımasız bir düşman haline gelmişti. Dinin insanların potansiyelini kısıtlaması, üst insan idealine engel olması, tamamen bir hayal ürünü olması ve köle ahlakını yaygınlaştırması onun canını sıkıyordu. Geçmişiyle böylesine çelişkili bir noktaya gelmesi Nietzsche'nin din olgusunun ne kadar derinlemesine düşündüğünün bir göstergesiydi. Ailesinin ve çevresinin baskısıyla tecrübe ettiği dindarlık ona dinin potansiyel tehlikelerini daha net görme fırsatı sunmuştu. Bu yüzden filozofun din eleştirisi her zaman düşündürücü ve kışkırtıcı olmuştu. Yine de onun bu sert tutumu inanç sistemlerini sorgulamaya, bireysel özgürlüğün ve kendi değerlerini yaratmanın önemine dikkat çekmeye devam ediyor. Kim bilir, belki de filozofun bu nefreti insanlığın kendi aklının ışığında daha özgür ve bilinçli bir geleceğe doğru ilerlemesi için bir tür dinamitti.